Hiç başınıza geldi mi? Piyasa tam lehinize dönecek gibi olur ama bir anda size karşı hareket eder. Neden? İşte bugün piyasa yapısının o gizli dilini, yani birçok yatırımcıyı tuzağa düşüren INDUCEMENT kavramını birlikte çözeceğiz. Hani o an vardır ya, bir işleme girersiniz, her şey harika görünüyor. Sonra aniden, ama gerçekten aniden, fiyat bir döner, stop loss'unuzu patlatır ve saniyeler sonra sizin beklediğiniz yöne doğru uçar gider. Sanki piyasa sizi avlıyor gibi, değil mi? Birebir sizi hedef almış gibi. Peki ya size bunun tesadüf falan olmadığını söylesem? Bu hareketler öyle rastgele olmuyor. Hayır, bunlar bildiğiniz mühendislik harikası. Likidite yaratmak için kasıtlı olarak tasarlanmış hareketler. İşte bu gizemin anahtarı da tam olarak INDUCEMENT dediğimiz şeyde yatıyor. Hadi o zaman işin temeline inelim. Piyasada dönen o en büyük tuzağın ne olduğunu ve daha da önemlisi sizin o stop loss emrinizin neden başkalarının hedefi haline geldiğini bir anlayalım. Her şey o büyük oyuncuların, o devlerin yaşadığı çok temel bir sorunla başlıyor aslında. Bu bakış açısının adı akıllı para konseptleri ya da kısaca Smart Money. Temel fikir çok basit, piyasaları aslında biz değil, o devasa kurumlar yani bankalar, hedge fonları yönetiyor. Biz onlara akıllı para diyoruz. İşte onların ne yaptığını anlarsanız piyasanın dilini çözmeye başlarsınız. Peki bu devlerin sorunu ne? Düşünün, milyarlarca dolarlık bir alım emri gireceksiniz. Bunu bir anda yapsanız ne olur? Fiyat anında tavana fırlar ve alacağınız şeyi çok daha pahalıya alırsınız. İşte buna slippage yani kayma deniyor ve bu onların en büyük kabusu. İyi de bu devasa emirleri karşılayacak kadar satıcıyı nereden bulacaklar? Yani o kadar parayı piyasaya sürmek için birilerinin de o kadar mal satması lazım, değil mi? Milyarlarca dolarlık alım varsa karşısında milyarlarca dolarlık satış olması gerekir. Nerede bu para? Cevap hem çok basit hem de biraz acımasız. Bizim gibi küçük yatırımcıların stop loss emirlerini koyduğu o belli başlı yerlerde buluyorlar. Evet, yanlış duymadınız. Sizin satış emriniz, yani stop loss'unuz, onların devasa alım emirleri için gereken yakıt oluyor. Sizin stoplarımız, onların likidite havuzu. Ve işte tam bu noktada o sihirli kelime devreye giriyor. INDUCEMENT. Yani teşvik. Ya da daha doğru bir tabirle tuzağın yemi. Sizi bilerek ve isteyerek yanlış pozisyona çekmek için kullanılan o özel mekanizma. Tanımına bakacak olursak, INDUCEMENT ya da kısaca I D M, akıllı paranın sizi yanlış tarafta olmaya teşvik ettiği stratejik bir fiyat hareketi. Tek bir amacı var. Sizin stop loss'larınızı patlatıp kendi işlemleri için gereken o likiditeyi yaratmak. Bakın, bu ayrım çok ama çok önemli. Likidite dediğimiz şey hedefin ta kendisi. Hani o bariz tepelerde, diplerde biriken stop emirleri var ya, işte orası. INDUCEMENT ise o hedefe ulaşmak için kullanılan bir yöntem. Şöyle düşünün, likidite hazine sandığıysa, INDUCEMENT o sandığı açmak için kullanılan parlak, cezbedici bir yem.
Hadi gelin klasik bir boğa tuzağı üzerinden bu işin nasıl işlediğini adım adım bakalım. Önce ne oluyor? Satıcılar bariz bir direnç görüp satışa geçiyor. Sonra fiyat bilerek o direncin bir tık üstüne çıkıyor ve hop, satıcıların stopları patlıyor. O anda ne oluyor? Aa, kırılım geldi diyen alıcılar hemen atlıyor ve stoplarını eski direncin altına koyuyorlar. Ve final, fiyat aniden tam tersi yöne çakılıyor, bu sefer de alıcıların stoplarını patlatıyor ve asıl büyük düşüş hareketini başlatıyor. Gördünüz mü? Hem alıcılar hem satıcılar aynı anda tuzağa düşürüldü. Ama durun, bu tuzağı anlamak işin sadece yarısı. Asıl olay bu tuzağı bir haritaya dönüştürmek. Yani piyasayı okumak için bir yol gösterici olarak kullanmak. Inducement'ı anladığınız an piyasa yapısına bakışınız kökten değişecek. Şimdi size piyasa yapısının yeni kurallarını veriyorum, dikkatli dinleyin. Bir yapı kırılımı, yani B O S ya da yeni bir tepe, ne derseniz deyin, o hareketin gerçek ve onaylanmış sayılması için önce o hareketi yaratan INDUCEMENT bölgesinin temizlenmesi gerekir. İşte bu tek bir kural, sizi piyasadaki o sahte kırılımların, yani fake out'ların neredeyse tamamından koruyacak olan altın filtredir. Peki bu ne anlama geliyor? Pratikte ne işimize yarayacak? Şu anlama geliyor. Bir kırılım oldu diyelim. Sonrasında gördüğünüz o ilk, o bariz geri çekilme var ya, işte orası bir destek falan değil. Orası bir alım fırsatı hiç değil. Tam tersine orası akıllı paranın bir sonraki hedefi. Temizlenmeye bekleyen bir likidite havuzu. Harika. Peki biz bu bilgiyi alıp nasıl daha iyi işlemler bulmak için kullanacağız? İşte cevap, inducement'ı bir filtre olarak kullanarak. Bundan sonra yeni bir mantranız var. Aklınıza kazıyın bunu. INDUCEMENT yoksa işlem yok. Bu kadar basit. Bu tek cümle sizi o kadar çok tuzaktan kurtaracak ki sadece en iyi, en yüksek olasılıklı fırsatları beklemenizi sağlayacak. Bu tablo, amatörle profesyonel arasındaki o ince ama devasa farkı gösteriyor aslında. Amatör ne yapar? İlk geri çekilmeyi görür, aha destek der, atlar işleme ve hop kendisi likidite olur. Peki profesyonel ne yapar? O ilk geri çekilmenin INDUCEMENT olduğunu bilir, sakin kalır. Fiyatın orayı temizlemesini bekler ve asıl işleme o inducement'ın arkasında saklanan akıllı paranın gerçek emirlerinin olduğu yerden girer. Bu arada bu anlattıklarım yeni çıkmış bir şey sanmayın. Aslında bu çok çok eski bir numaranın modernize edilmiş hali. Neredeyse yüz yıl önce Wyckoff'un anlattıklarından bugünün Wall Street algoritmalarına uzanan bir hikaye bu. Bakın, aynı olaya iki farklı felsefeyle bakabiliriz. Geleneksel analiz ne der? Sahte kırılım oldu, momentum yetmedi, başarısız bir hareket. Peki akıllı para bakış açısı ne der? Harika, likidite operasyonu başarılı oldu, görev tamamlandı. Gördünüz mü? Biri için başarısızlık olan şey, diğeri için görevin ta kendisi.
Yani dediğim gibi bu öyle gelip geçici bir moda falan değil, yüzyıllık bir piyasa dinamiğinden bahsediyoruz. bin dokuz yüz otuzlarda Richard Wyckoff buna Spring ya da Upthrust diyordu. Bugünün modern dünyasında akıllı para konseptleri ise aynı şeyi alıp INDUCEMENT olarak yeniden tanımladı. İsimler değişiyor, oyun aynı. İşte bu tablo her şeyi özetliyor. INDUCEMENT ya da Wyckoff'un Spring'i. İkisinde de bir amaç, bir niyet var. Ama geleneksel analizin sahte kırılım dediği şeyde bir amaç yok. Sadece bir sonuç var, bir başarısızlık var. Bütün fark bu harekete bir niyet atfedip atfetmemekte yatıyor. Ve sakın bu bir komplo teorisi diye düşünmeyin. Bu modern piyasanın ta kendisi. Bakın, küresel işlem hacminin neredeyse yüzde seksen sekizi artık algoritmaların elinde. Ve bu algoritmalar nasıl çalışıyor sanıyorsunuz? İşte tam olarak bu INDUCEMENT gibi mekanik, net kurallara göre çalışıyorlar. Amaçları en verimli şekilde likidite bulmak. Toparlayalım o zaman, cebimize ne koyup gidiyoruz? bir. INDUCEMENT giriş yeri değil, yemdir. iki. Bir piyasa yapısı, INDUCEMENT temizlenmeden asla onaylanmaz. üç. O temizliğin olmasını sabırla bekleyin ve asıl hedefinize, yani o yemin arkasındaki gerçek bölgeye odaklanın. Ve tabii ki yeni mantramız, INDUCEMENT yoksa işlem yok. Artık akıllı paranın oyun planını gördünüz. Harita önünüzde. Şimdi sormanız gereken soru çok basit. Sürüyle birlikte hareket edip likidite olmaya devam mı edeceksiniz? Yoksa bu haritayı okuyup akıllı parayla birlikte mi hareket edeceksiniz? Seçim sizin.